tekrardan merhaba arkadaşlar o videoyu attım. şu anda bu videoyu atıyorum evet. minecraft hemen google'umuza gelip minecraft 1.1 bunu indirin şu ilk çıkan site şu site tıklayın isterseniz happy moddan da indirebilirsiniz Şöyle biraz bekleyin. Türkçe'ye çevirsin. Tamam. İndirmeye başlıyor. Basın arkadaşlar. Reklam çıkacak. Onu kapatalım. Tekrar da indirmeye başla. Ya basıyoruz. Ve arkadaşlar bana tekrar indirilsin diyor. Ben indirmeyeceğim. Ee, iptali basacağım. Siz buradan indirebilirsiniz. Linkini gene koyacağım. Bakın yeni linki kopyalayayım. Bağlantıyı kopyaladık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video'ya like atın, kanala abone olun.